Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey.
Müslümanın kalbine mızrak gibi onlar. Göktürkler, Uygurlar, Oğuzlar, Peçenekler. Göktürkler, Uygurlar, Oğuzlar, Peçenekler. Türk'ün yüce tarihine bir zafer ekler.
Sevgili kardeşlerim, şahsında 79 milyon insanımızı temsil eden Cumhur'un temsilcisi, Başkomutanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın size selamlarını getirdim. Yine Başbakanımız, tüm bakanlarımızın size selamlarını getirdim. Allah sizden razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız hepinizin alnından öpüyor. Bunu da özellikle ifade ediyorum. Çok değerli hemşehrilerim, 15 Temmuz akşamı, evet 15 Temmuz akşamı tam 2200 yıllık şerefli bir geçmişi olan Türk Silahlı Kuvvetleri içerisine yuvalanan bazı hainler, evet o ur gibi yuvalanan o Pensilvanya'daki baş hain terörist başının, evet, Terörist başının çakalları, o hainler, o ihanet çetesi maalesef Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez milletimizin üzerine silahla saldırmıştır. Silah doğrultmuştur, bomba atmıştır. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde ilk kez düşmanın yapmadığını bu çakallar yapmıştır ve bombalamışlardır sevgili kardeşlerim. İşte bu hain çeteler sevgili kardeşlerim, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde o göz bebeğimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde yuvalanan bu teröristler, evet, nasıl askeriye yerleştirildi biliyor musunuz? Soruları çalarak askeriye yerleştirilenler. Yine soruları çalarak kurmay subay olanlar. Yine emir komutaya değil, bizatihi o Pensilvanya'daki terörist başının emrini alanlar. Yine Allah'a, peygambere değil, ya niye? Evet, o Pensilvanya'daki terörist başının sözlerini iman eden bir çakallar sürüsü, bir soysuzlar sürüsü. Evet, bu millete ihanet eden, bu millete karşı tankları, uçakları ki onlar devletin parasıyla, yani sizlerin parasıyla alınmış olan düşmana karşı kullanacağımız olan silahlar. İşte o silahları, o uçakları, o helikopterleri, o tankları vatandaşlarımıza doğrulttular. Ama bizim yiğit milletimiz, bizim vatandaşlarımız göğüslerini siper ettiler. Biz Türkiye uğruna ölmeye hazırız dediler. Bu vatan bizim dediler. Bu ülke bizim dediler. Bu devlet bizim dediler. Ay yıldızlı bayrak bizim dediler sevgili kardeşlerim. Zaten başladı. Allah'ın izniyle bir tanesini bırakmayacağız. İkincisi, kamu kurum ve kuruluşlarımızda o FETÖ'cüleri, o terör örgütü mensuplarını kökünden temizleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Sevgili kardeşlerim, bakınız biz bugüne kadar hep milletimizin sesi olduk, milletimizin kulağı olduk. Sizin talebiniz, isteğiniz neyse o doğrultuda hareket ettik. Biz hep sizinle bütünleştik, bundan sonra da bütünleşmeye devam edeceğiz.